Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğrusal denklemler bölümümüzün ikinci konusu olan koordinat sistemini işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde bir bilinmeyenli denklemler nasıl çözülür, problemlerde bir bilinmeyenli denklem nasıl oluşturulur onları öğrenmiştik. Hazırsanız şimdi sizlerle de çok güzel bir dersimiz var. Koordinat sistemi ile ilgili her şeyi sizlere çok güzel bir şekilde hazırladık arkadaşlar. Hazırsanız hep birlikte dersimize başlayalım. Koordinat sistemi arkadaşlar başlangıç noktasında birbiriyle dik kesişen iki sayı doğrusundan oluşur. Bir tanesi yatay eksen, diğeri de dikey eksen olacak şekilde başlangıç noktası başlangıç noktasında birleşecek şekilde arkadaşlar oluşturulur. Peki bu eksenlerden yatay olana ne denir? Bu eksenlerden yatay olana x ekseni yani apsis, dikey olana da y ekseni yani ordinat denir. Yatay olanın bakın arkadaşlar x ekseni ve y ekseni dikey olacak şekilde yerleştiriliyor. Bu eksenlerin kesiştikleri noktada orijin yani bir diğer adıyla başlangıç noktası olarak adlandırılıyor. X ekseni üzerindeki arkadaşlar sayılarımızı yerleştirirken x eksenimizin sağ tarafı pozitif, sol tarafı negatif. Y eksenimizde de e, orijinin üst kısmı pozitif, alt kısmı negatif olacak şekilde sayılarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Koordinat sisteminde arkadaşlar noktaları belirlerken sıralı ikililer olarak gösteriyoruz. Ve bu sıralı ikililerde birincisinin ve ikincisinin e, neyi ifade ettiğine bakacak olursak buradaki birinci sayı x eksenine ait sayıyı, ikinci sayı da y eksenine ait olan sayıyı göstermektedir. sıfır virgül sıfır noktası yani hem x'i hem y'si sıfır olan noktada arkadaşlar orijin olarak isimlendirilir. Orijinin olduğu noktayı zaten az önce göstermiştik. Şimdi koordinat sisteminde e, noktaları isimlendirirken noktaların başına büyük bir harfle isimlendiriyoruz. A noktasının koordinatları beş virgül üçmüş. Buradaki beş yani ilk koordinatımız bizim x ekseni üzerindeki koordinatı. Diğer noktamız da y ekseni üzerindeki koordinatı gösterecek. X eksenini bu noktayı göstermek, göstermek için arkadaşlar x ekseninin üzerinde beş olan noktayı ve y ekseninin üzerinde üç olan noktayı belirledikten sonra bunların üzerinde birbirlerinin hizasına gelecek şekilde çizerek kesiştikleri noktayı belirliyoruz ve işaretliyoruz. Bu kesiştikleri nokta bizim koordinatımız oluyor. A noktasının koordinatını oluşturmuş oluyor arkadaşlar. X'i sıfır, y'si sıfır olan noktada hem x ekseninde sıfır olan nokta hem de y ekseninde sıfır olan nokta. O da arkadaşlar ne olarak isimlendiriliyordu? Orijin olarak isimlendiriliyordu.
Koordinat sisteminde arkadaşlar bölgemizde dört tane bölgeden oluşuyor. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olmak üzere bu şekilde isimlendiriyoruz. Bölgeleri yerleştirirken saat yönünün tersinde olacak şekilde birinci bölgeden sonra saat yönünün tersinde olacak şekilde sırayla bölgelerimizi isimlendiriyoruz. Bölgelerimizin işaretlerini bilmemiz arkadaşlar bizim için önemli. Birinci bölgemizde oluşan koordinatlarımızın hem x kısmı hem de y kısmı pozitif olduğu için birinci işarette artı, ikinci işarette artı olacak. İkinci bölgede arkadaşlar dikkat ederseniz bu bölgede x ekseni negatif, y ekseni pozitif kısmından oluşuyor. O yüzden birinci işaretimiz eksi, ikinci işaretimiz artı olacak. Üçüncü bölgede arkadaşlar hem x ekseni hem y ekseni negatif sayılardan oluştuğu için hem x koordinatı hem y koordinatının işaretleri eksi olacak. Dördüncü bölgede de x eksenimiz pozitif, y eksenimiz negatif olduğu için birinci işaretimiz artı, ikinci işaretimiz de eksi olarak belirlenecek arkadaşlar. Ee, eksenlerin üzerinde de koordinatlarımız olabilir. Yani sadece bu bölgeler değil, eksenlerin direkt üzerinde de noktalarımız olabilir. Bunları isimlendirirken bölge olarak isimlendirmeyip x ekseni üzerinde veya y ekseni üzerinde diye isimlendireceğiz. Nasıl belirleyeceğiz? X koordinatı eğer sıfırsa, yani x koordinatı hiç yoksa, sadece y koordinatı varsa bu noktaları arkadaşlar y ekseni üzerindedir diyeceğiz. Eğer y koordinatı hiç yoksa, noktalar sadece x ekseni üzerinde ise o zaman bu noktayı x ekseni üzerindedir şeklinde isimlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunları sizinle birlikte pekiştirelim. Bu noktaları aşağıdaki koordinat sisteminde gösterin demiş. Hemen başlayalım. A noktamız bir virgül dört. X koordinatı bir, Y koordinatı dört olacak şekilde belirliyorum. X ekseni üzerinde birin olduğu yeri ve Y ekseni üzerinde de dördün olduğu yeri belirledikten sonra birbirleriyle kesecek, kesişecek şekilde çizgiyle devam ettiriyorum ve kesiştikleri noktayı işaretliyorum. Buradaki nokta benim A noktam oluyor. Geldim B noktasına, eksi iki virgül üç noktası. Hemen x ekseni ve y ekseni olarak yazıyorum arkadaşlar. X ekseni üzerindeki noktam eksi iki, y ekseni üzerindeki noktam da üç. Hemen bunları birleştirecek şekilde çizgilerle uzatıyoruz ve kesiştikleri nokta benim koordinatımın olduğu yer olacak. B noktası olarak isimlendiriyoruz. C noktası eksi dört virgül eksi iki noktası, yani x ekseni ve y ekseni bu şekilde olacakmış. X ekseni üzerindeki noktamız eksi dört, y eksenimizin üzerindeki nokta da eksi iki. Hemen bunları belirledikten sonra işaretliyorum ve kesiştikleri noktaya da harfimizi veriyoruz. D noktası yine x virgül y olarak isimlendirilecek.
D noktamız x eksenin üzerinde üç, y'si de y eksenin üzerinde eksi iki. Hemen şu şekilde ikisini birleştirip D harfini ve koyuyoruz arkadaşlar. E noktasına geldik. X ve Y olarak yazdım. X eksenin üzerindeki nokta sıfır olacak. Yani x'i yok. Y eksenin üzerinde de eksi üç olacak. Sadece y'si olduğu için arkadaşlar sadece eksi üçün olduğu noktayı işaretliyoruz. Burası bizim E noktamız olacak. F noktası sıfır virgül sıfır, yani x'i de sıfır, y'si de sıfır. Bu noktanın ne olduğunu zaten öğrenmiştik. Orijin. Orijinimiz F noktasıymış. G noktası da eksi iki virgül sıfır, yani x'i eksi iki, y'si sıfır olacakmış. X'i eksi iki, yalnız y'si yok, sıfır. O zaman sadece x ekseninin üzerinde olacak. X ekseninin üzerinde eksi iki olan noktayı da G noktası olarak belirlemiş oluyoruz arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen harflerin koordinatlarını yazınız. Sırayla şimdi başlayalım. A harfinin koordinatlarını yazacaksak arkadaşlar A noktasının x ekseninin üzerinde önce x eksenin üzerindeki noktasına bakıyoruz. A noktasının x ekseni üzerindeki bulunduğu yer eksi üç, y ekseninde de dört. O zaman x'i eksi üç olacak, y'si dört olacak. B noktasına geldim. Önce x eksenine bakıyorum. X iki, y'si dört. O zaman x iki olacak, y'si dört olacak diyorum. C noktasına geldim. C noktasının x ekseni üzerindeki bulunduğu yer üç, y ekseninde de iki. O zaman x'i üç olacak, y'si iki olacak diyoruz. D noktasına geldiğimizde D noktası arkadaşlar bakın y ekseninin üzerinde. Yani bu ne anlama geliyor? X'i yokmuş. X'i sıfır. Y'si de bulunduğu yer olacak. Bulunduğu yerde bir noktası olduğu için sıfır virgül bir noktası. E noktasına geldiğimizde E noktası da x'in üzerinde. Bu ne demek? E noktasının da y koordinatı yok. Sadece x koordinatı var. O zaman x koordinatı eksi dört. Y koordinatı olmadığı için sıfır. F noktasına geldiğimizde F noktasının x'i x ekseni üzerinde bulunduğu yer eksi iki, y ekseni üzerinde bulunduğu yer eksi dört. O zaman eksi iki virgül eksi dört olarak yazarız. G noktasının da x ekseni üzerinde bulunduğu yer bir, y ekseni üzerinde bulunduğu yer eksi üç. O zaman bir virgül eksi üç olarak yazıyoruz. H noktası da x ekseni üzerindeki bulunduğu nokta beş, y ekseninin üzerinde bulunduğu yer eksi iki. O zaman bu şekilde noktalarımızı arkadaşlar belirlemiş oluyoruz.
Geldik diğer örneğimize. Aşağıda verilen noktaların koordinat sisteminin kaçıncı bölgesinde olduğunu belirleyiniz. Şimdi x'i eksi, y'si artı. Eksi, birincisi eksi, ikincisi artı olduğunda arkadaşlar ikinci bölgede oluyordu. Eğer aklınıza gelmiyorsa bölgeler, hemen şurada kenarda kendinize bir koordinat sistemi çizip birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge deyip arkadaşlar işaretleri artı artı, eksi artı, eksi eksi ve artı eksi olarak bir kenara yazıp bu şekilde hemen e, noktalara bakarak belirleyebilirsiniz. B noktası iki virgül eksi beş noktası, yani burası artı, burası eksi. Artı ve eksi, birincinin artı, ikincinin eksi olduğu nokta dördüncü bölge. Geldim diğer C noktasına, her ikisi de eksi. İkisi de eksi olduğunda üçüncü bölgeydi. Üçüncü bölge. D noktamız ikisi de pozitif. Hem dört pozitif hem iki pozitif. O zaman ikisinin de pozitif olduğu bölge birinci bölgeydi. Geldim E noktasına. Hem beş eksi beş negatif hem eksi dört negatif. İkisinin de negatif olduğu bölge üçüncü bölgeydi. F noktasına geldiğimizde birincisi eksi, ikincisi artı. Birincinin eksi, ikincinin artı olduğu bölge ikinci bölgeydi. G noktasına geldiğimizde birincisi pozitif, ikincisi negatif. Bu şekilde olan noktalar dördüncü bölgedeydi. Ve H noktasında her ikisi de pozitif, her ikisinin de pozitif olduğu bölge birinci bölgeydi diyoruz ve bölgeleri de bu şekilde isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Geldim diğer örneğime. A x virgül y noktası koordinat sisteminin dördüncü bölgesinde yer aldığına göre aşağıda verilen noktaların koordinat sisteminin kaçıncı bölgesinde olduğunu belirleyiniz. Şimdi A x virgül y noktası dördüncü bölgedeyse arkadaşlar dördüncü bölgedeki işaretlerimiz neydi? Birincisi artı, ikincisi eksi. Yani x'imiz artı olacak, y'miz de eksi olacak diyoruz. Peki şimdi buna göre buradaki bilinenlere göre bunların kaçıncı bölgede olduğunu belirleyelim. B noktası eksi x virgül y demiş. Şimdi eksi x dediği için x'imiz pozitifti. Pozitif bir sayının önüne eksi gelirse arkadaşlar işareti eksi olur. Y zaten negatifti. O zaman burası da negatif olur. Ve işaretlerimiz her ikisinde de negatif olacak. Her ikisinde de negatif olursa arkadaşlar hangi bölgedeydi diyoruz? Üçüncü bölgedeydi diyoruz. Geldim C noktasına. X eksi y demiş. Şimdi x'ten y'yi çıkardığımızda arkadaşlar pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkardığımızda burası da işaret değiştirecek çıkardığımız için ve artıya dönüşecek. Yani burası artı olacak.
Y'nin karesi sayımız negatif, e, çift kuvvetli artı oluyordu. O zaman her ikisinin de işareti artı olacak. Böyle bir noktada hangi bölgede bulunuyordu? Birinci bölgede. Geldim D noktasına. Eksi y demiş. Arkadaşlar y'yi biz negatif demiştik. Negatif bir sayının önüne bir eksi daha gelirse artı olur. Y'den de x'i çıkardığınızda küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkartıyorsunuz. Yani negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkartıyorsunuz. Bunun işareti de eksiye dönüşecek. Eksi olacak. O zaman artı virgül eksi işareti hangi bölgede oluyordu? Dördüncü bölgede oluyordu diyoruz. Ve bu şekilde bölgeyle ilgili soru çeşitlerimizi de bitirmiş oluyoruz. Geldik diğer bir noktaya. Bir noktanın x eksenine uzaklığı ordinatının mutlak değerine, y eksenine uzaklığı da apsisinin mutlak değerine eşittir. Yani ne demek istiyoruz buradaki notta? Örneğin A eksi iki virgül beş noktasının x eksenine uzaklığı beş birim. Arkadaşlar x eksenine uzaklığına bakacaksanız y'sinin mutlak değerini alıyorsunuz. Y eksenine uzaklığına bakacaksanız da x'in mutlak değerini alıyorsunuz. Pardon, buradaki işaretimiz sayımız iki olacaktı. Eksi iki eşittir iki birim olarak değiştiriyorum. Yani tam tersine bakmanız gerekiyor. X ekseni uzaklığında y'si, y ekseninin uzaklığında da x'ine bakıyorsunuz arkadaşlar. Ve her zaman uzaklık negatif olamayacağı için her zaman mutlak değerine eşit olacak. Yani her zaman uzaklığımız pozitif olarak bulunacak diyoruz. Eğer koordinat sisteminde bu sefer iki nokta arasındaki uzaklığa bakacaksak da apsisleri aynıysa, yani x'ler aynıysa y'lerin farkı, eğer y'ler aynıysa da apsislerin farkı yani x'lerin farkına eşittir diyoruz. Örnek verecek olursak A dört virgül eksi bir ve B dört virgül üç olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi arkadaşlar her ikisinin de x'i aynı. O zaman ordinatlarının farkına bakacağız diyoruz. Ordinatlarının farkı da üçten eksi biri çıkardığımızda burası artıya dönüşeceği için ne kadar olacakmış? dört birim olarak bulunacakmış. Hemen örnek üzerinden pekiştirecek olursak A aşağıda koordinatları verilen noktaların x ve y eksenlerine olan uzaklıklarını yazınız. X eksenine uza- olan uzaklığında arkadaşlar y'ye bakıyorduk. Y eksenine olan uzaklığında da x'e bakıyorduk. Tam tersi olacaktı. X ekseninde olan uzaklıkta y'miz üç. üç birim. Y ekseninde olan uzaklıkta da x'e bakarsak tabi her zaman uzaklık pozitif olacağı için mutlak değer olarak yazıyoruz. Burası eksi iki ama iki birim diyoruz. Eksi beş virgül eksi dört noktasının x eksenine uzaklığında y'ye bakarsak dört birim. Y eksenine uzaklığında da x'e bakıyoruz beş birim.
C bir virgül eksi iki noktasının x eksenine uzaklığında y'ye bakarsak iki birim, y eksenine uzaklığında da x'e bakarsak bir birim. B sıfır virgül eksi altı noktasında x eksenine uzaklığında y'ye bakıyoruz altı birim, y eksenine uzaklığında da x'e bakıyoruz sıfır birim olarak buluruz arkadaşlar. Geldim diğerine. A üç A virgül A artı iki noktası x ekseni üzerinde ve B virgül B eksi üç noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre köşe noktaları A, B ve orijin olan üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi x ekseni üzerinde demek ne demek arkadaşlar? Sadece x'i var. Yani şöyle x ekseni üzerinde olacaksa sadece x ekseni üzerinde olacaksa y'si hiç yok. O zaman y koordinatının olduğu yer şurası sıfır olacakmış. A artı iki eşittir sıfır olacaksa A artı iki deyip diğer tarafa attığımızda A eksi iki olarak bulunacak. O zaman A noktasının koordinatları üç A demişti. üç çarpı eksi ikiden eksi altı ve A artı iki sıfır dediği için zaten A, Y noktası da sıfır olarak bulunacak. B noktasına geldiğimizde de Y ekseni üzerinde olacakmış. Sadece o zaman Y'si olacak. O zaman X'in olduğu koordinatı sıfır olacak diyoruz. B eşittir sıfır ise o zaman B eksi üç de neye eşit olacak? sıfır eksi üçten eksi üçe eşit olacak. Peki o zaman B noktamızın koordinatları ne olacakmış? sıfır virgül B eksi üçün olduğu yerde eksi üçe eşit olacak. Şimdi buna göre arkadaşlar koordinat sistemi belirleyip noktaları yazdığımızda bir üçgen oluşturmamız gerekiyor. Noktalarımızı bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç, bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç olarak yazdım. A noktamız eksi altı virgül sıfır. Bunu biraz daha uzatmam lazım. Eksi dört, eksi beş, eksi altı yani şurası. B'nin koordinatı da şurası. X'i yok, Y'si var. Şu şekilde birleştirdiğimizde arkadaşlar bir üçgen çıkacakmış. Köşe noktaları A, B ve orijin olacak şekilde bir üçgenimiz çıktı ortaya. Bu üçgenin alanını istiyor bizden. Bu üçgenin alanını bulurken arkadaşlar biz taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorduk. Taban uzunluğumuz, şuradaki uzunluğumuz altı birim. Sıfırdan altıya, eksi altıya kadar olan uzaklığımız altı birim. Sıfırdan B'ye kadar olan uzaklığımız da üç birim. O zaman taban çarpı alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü ikiden alanımızı altı çarpı üç bölü iki, on sekiz bölü ikiden dokuz birim kare olarak hesaplayabiliriz diyoruz ve doğru cevabımızı dokuz olarak buluyoruz.
Şimdi geldik bunlarla ilgili L G S tarzındaki sorularımıza. Elif bulunduğu konumdan itibaren koordinat düzleminde kırmızı çizgiyi takip ederek oyuncak dükkanına ulaşmıştır. Koordinat düzleminde Elif'in bulunduğu konum beş virgül eksi yedi, oyuncak dükkanının bulunduğu konum eksi dokuz virgül A'dır. Elif kırmızı çizgiler üzerinden yürüyerek otuz iki birim yol almıştır. Buna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar Elif bulunduğu konumdan şu şekilde noktanın koordinatlarını belirlersek x'i beş olacakmış, y'si de eksi yedi olacakmış. Daha sonra şuradaki mesafeleri de belirlersek x'i eksi dokuz olacakmış, y'si de eksi a olacakmış. Şimdi burası eksi a'ymış. Şimdi Elif'in kırmızı çizgiler üzerinden gittiği yerlerin uzunluklarını bilebiliriz. Şimdi ilk önce buradan gidiyorsa arkadaşlar şu mesafemizi bakacağız. Bu mesafemizin uzunluğu beş birim. Daha sonra şuradaki uzunluğumuza bakacağız. Buradaki mesafemizin uzunluğu sıfırdan eksi yediye kadar yedi birim. Sonra buradan buraya kadar gittiği için sıfırdan eksi dokuza kadar gittiği için dokuz birim. Ve buradan da arkadaşlar A birim olarak gitmiştir diyoruz. Peki şimdi kaç birim gitmiş toplamda? otuz iki birim gitmiş. Yani A artı dokuz artı yedi artı beş toplamda arkadaşlar otuz iki birim olacakmış. Burayı toplarsak dokuz, yedi daha on altı, beş daha yirmi bir. A artı yirmi bir otuz ikiye eşit olacakmış diyoruz. yirmi biri diğer tarafa atarsak toplam uzunluğumuz bizim otuz iki idi. otuz ikiden de yirmi biri çıkardığımızda A'yı on bir birim olarak bulmuş oluruz diyoruz. A on bire eşit olacakmış. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Geldik diğer örneğimize. Aşağıdaki şekillerde yazılı olan sıralı ikililerin koordinat sistemindeki bulundukları bölge belirleniyor. Daha sonra bu şekiller bulundukları bölgelerin numaralarına göre küçükten büyüğe soldan sağa doğru sıralanıyor. Buna göre son durumda baştan dördüncü sırada bulunan şeklin rengi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar tek tek bu noktaların koordinatlarını belirlememiz gerekiyor. Öncelikle eksi iki virgül altı noktasına bakarsak ilk noktamız eksi, ikinci noktamız pozitif. O zaman birincisi eksi, ikincisi artı olan bölge ikinci bölgede olur. üç virgül yedi her iki değer de pozitif olduğu için birinci bölgede olacak. Diğer noktamız pozitif ve negatif. Yani birincisi artı ikincisi eksi ise dördüncü bölgede olacak. Birinci noktamız eksi, ikinci noktamız artıysa ikinci bölgede olacak. İki noktamız da eksi ise üçüncü bölgede olacak. Şimdi arkadaşlar bunları küçükten bölgelerin numaralarına göre küçükten büyüğe soldan sağa doğru sıralıyorum. En küçüğü mavi olan şeklimiz. Sonra ikinci bölge kırmızı.
Yine ikinci bölgede olan sarı. Sonra üçüncü bölgede olan pembe. Sonra dördüncü bölgede olan en büyük numaralı olan yeşil. Bizden istediği baştan dördüncü sırada bulunandı. Baştan dördüncü sırada bulunan bir, iki, üç, dört. Yani pembenin olduğu şeklimiz olacakmış. O zaman doğru cevabımızı A seçeneği olarak buluyoruz. Ve son örneğimiz. Aşağıda verilen birim kareli zemin üzerinde bir mahallede bulunan hastane, market, okul, eczane ve fırının konumları gösterilmiştir. Hastanenin bulunduğu konumun koordinatları eksi üç virgül iki olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi diğer konumların koordinatlarından biri değildir? Şimdi arkadaşlar e, öncelikle okulun koordinatlarını bulalım. Şimdi x ekseni üzerinde gidiyorsam bu tarafa doğru negatif olarak devam ediyorum. Eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı olarak devam edeceğim. Yani okulun bulunduğu hizada eksi altı noktası var. Yukarıya doğru şimdi y'sine bakıyorum. Y'si iki. Yukarı doğru çıkarsak da arkadaşlar okulun olduğu yere kadar ikinin olduğu yerden üç, dört. O zaman x'i eksi altı olacak, y'si dört olacak diyorum. C seçeneğimizde e, okulun koordinatları var. Eczaneye gelelim. Şimdi sağ tarafa doğru gideceğim x ekseninde. O zaman x, e, x'imiz azalacak. Eksi üç ise eksi iki, eksi bir, sıfır. X'i sıfır olacakmış. Y koordinatında da bir birim, hastanenin bir birim yukarısında olduğu için iki bir artarsa üç olacak. O zaman sıfır virgül üç koordinatımızda e, şıklarda yok. sıfır virgül eksi üç demiş. Devam edelim, fırına bakalım. Ee, daha sonra arkadaşlar hastaneden fırına doğru gidersek sol tarafa doğru gideceğim önce x ekseninde. Eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Fırının x ekseni eksi yedi olacak. Şimdi arkadaşlar y eksenini bulacağım. ikinin olduğu yerden aşağı doğru iniyorum. O zaman y'si azalacak. ikiden itibaren sayarsak bir, sıfır, eksi bir. Y'si eksi bir olacakmış. A seçeneğimiz de var. Markete bakarsak arkadaşlar hastaneden markete gidersek sağ tarafa doğru gidiyorum. X ekseninde sağ tarafa doğru gidersem x'im azalacak. Eksi iki, eksi bir, x'i eksi bir olacakmış. Y'si de azalacak aşağıya doğru gittiğim için iki idi y'si. Aşağı inerken azaltar, azaltarak sayıyorum. bir, sıfır. O zaman eksi bir virgül sıfır da var. Hangi koordinatımız yokmuş arkadaşlar? B koordinatımız yokmuş. Doğru cevabımız B seçeneği olarak bulunur. Arkadaşlar benim size koordinat sistemi ile ilgili anlatmak istediğim, vermek istediğim not noktalar ve çözmek istediğim sorular bunlardı. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Ee, tekrar etmek istiyorsanız açıklamadaki linkten e, bizim bunu hazırladığımız P D F'yi e, indirerek de sizler de tekrar benimle tekrar edebilirsiniz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.